Sizlerle beraber Stumble Guys diye bir şey oynayacağız.
Hı.
Yanımda Esma var. O benim kardeşim.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar beraber arkadaş olacağız. Şimdi üstünü tasarladıysan gel. Ben oluşturuyorum arkadaşlar. Sonuçta benden gidecek bu. Tamam. Neymiş? 6 1 4 6 1 4 0 3. Bekle Esoş biraz. Esoş'un gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Belki bu oyunu oynayan vardır.
Hı.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet.
Geçiyoruz arkadaşlar.
İlk defa kız çıktı.
Evet. Esoş arkadaşlar bir çark çevirdi de. Kız çıktı. Onu ne diyor? Aha. Senin kolay dediğin Esoş. Senin kolay dediğin çıktı Esoş. Haydi Allah, herkes coşsun. Miraç yok.
Ah.
Miraç yok. Miraç yok. Allah dondu.
Oy oy oy. Ah. Ay. Oh.
Anam.
Oh.
Oh dedeli.
Oh.
Robotlara saygı. Tamam.
Anam.
Dedi. Aa, ben sanırım kazandım. Yok, kazanamadım.
Ben sanırım kazanmaya az kaldı.
Sanırım bende de.
Ölmedim de.
Bu oyunda ölme çok zor. Aa, ben kazandım. Arkadaşlar Esoş'u izleyelim. Bu. Aa. Arkadaşlar Esoş eğlendi.
Kazanmaya az kalmıştım.
Yok sen. Ay, az kalmıştı. Şimdi beni izleyecek Esoş arkadaşlar. Ben oynayacağım. Hazırsak başlayalım.
Bakalım ne çıkacak.
Umarım güzel bir şey. Ya yok. Ben bu futbolda arkadaşlar çok kötüyüm ya. O yüzden ya. Neyse, yine maviyiz. Daha önce de oynamıştım. Hep mavi oluyorum. Bu da. Acaba arkadaşlar bu oyunun amacı mavi olmak.
Sen bu musun Miraç?
Belki sarılar da kendileri.
Bu musun Miraç sen?
Evet, oyun. Lan golü atacaktık ne güzel. Lan onlar atmış bile. Hiç neşem yok. Aha attılar. Attılar. 1-1. Lan 1-1 olmuyor. Ah, hayır. 2-1.
Hay. Selam. Ya öf ya. Bunlar çok güzel. <laughs> 3-1 oldu ya. Arkadaşlar ben bu oyunda kesinlikle eğlendim. Aha. Al ya. 4 5 1. Aha. 5-2. Hayır, bir tane daha gol yiyeceğiz. Bir tane daha gol yemek istemiyorum. Oha. Arkadaşlar içinden kurtardı. Hile. Hile. Ya. Hadi hadi hadi. Yes. Yes be. 6-3. Bu da topu kim yönlendiriyorsa çok sıra kişileri tebrik edeyim şimdi arkadaşlar. Yenildiğimizin hakkı. Aa, sarı kendi. Yo, bizim kale o. Doğru ya. Hayır. Hayır. Çıkarttım. Hayır. Arkadaşlar süre bitti. Kaybettik. İsterseniz biz serimizi bekle. Arkadaşlar başladık. Şimdi bekliyoruz. Player 5 MTM. Player 5 TM.
Ne?
Hadi sak başlayalım. Arkadaşlar Esoş'tan da hiç ses çıkmıyor. Esoş ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ha tamam. Bir şey olmamış. Başlayalım. Hazır mısın Esoş? Heyecanlı mısın?
Evet.
Arkadaşlar biraz zor bir oyun. Ya of ya, bundan nefret ediyorum.
Aa, ben bundan nefret ediyorum.
Bu çok zor. Ay arkadaşlar bu çok zor. Ya gel köprüler geçecek. Sen bu köprüyü mü diyordun Esoş? Bu köprü.
Arkadaşlar çamurda zıplayarak geçelim. Ama ben gidemiyorum. Ben bunu da yapamıyorum arkadaşlar.
Ay.
Az kalsın olacaktı. Oluyor.
Hazırsak ben. Onu da yaptım. Arkadaşlar şu anda ben çok iyi gidiyorum. Sanırım birinci olacağım.
Ben de gidiyorum.
Aa da birinci oldum. Bakayım. Aa da birinci oldum. Arkadaşlar Esoş'u kazandırmaya çalışacağım. Sen ikinci de misin?
Aha.
Oha. Esoş sen nasıl yaptın? Anam. Anam. Oh.
Evet kızım.
Ay az kalsın çıktım. Yuh.
İlk defa ikinci turu. Acaba Aysoş kazanabilecek mi arkadaşlar? Aldı, kazandı. Kazandık. Aysoş'u kazandırdık arkadaşlar. Biz isterseniz turun bitmesini oyunu.